Gel takip et. Hadi hadi ulan buradan bu tarafta yürü. Tamam.
Eh, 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 eh.
Eh, eh, eh. Al sana İstanbul. Gördün mü? He, kocaman şehir.
İstanbul burası mıdır?
Evet burası da bu gördüğün yarısı. Bak orası Ayasofya, Sultanahmet. Oh oh oh. Ya gördün mü?
İstanbul bu kadar büyük müdür?
Büyük büyük bu gördüğün ne ki daha bu yarısının yarısının yarısı.
Ay. Oy.
<laughs> Bak oğlum deniz var. Herkes denize girer yazın.
Öyle mi?
Balığı çoktur.
He öyle değilsen öyledir.
Buradan binersin gemiye karşıya geçersin.
Ay.
Ama esas bizim işimiz karşıda. Anladın mı? Karıların marıların hepsi karşıda.
Anlıyorum.
Evet. Buradan karşıya geçeceğiz. Bir güzel eğlen.
Ha bu dediğin gariler bu karşı tarafta mıdır?
Evet. Oğlum ne yapalım?
Yani avrat var mıdır?
Karıları oraya yerleştirmişler. Bu tarafta karı yok.
Oy dediğin gibi mi?
Tabii.
Yani şimdi bu avratlar ba bakacaklar mıdır?
Evet dediğim gibi. He. Bakmazlar mı oğlum karılar para kimdeyse ona bakarlar.
Oy.
Merak etme. Senin gibi yakışıklıyı bırakır mı?
Oy hepsi mi benimdir?
Hepsi güzel hepsi. Harika karılar. Ama niye güzel biliyor musun? Bak bir şey söyleyeyim. Senin gibi kerizi de hiçbir yerde bulamazlar.
Yani ben de keriz mi olayım?
Evet. Ya ama o lafın gelişi evladım bak burada yazıyor mu?
He okuyayım.
Yazmıyor. O kadar basit. Heh, kerizlik öyle kolay da değil. Cebinde parası olup bir bok yiyemeyene de keriz derler. Her şeyi yapan adam. Anladın mı? Heh, ama sen güzel kerizsin. Ben daha güzel kerizim.
He. Ben ne olayım o keriz dediğin yani?
Evet. Olabilir. Bana da keriz diyorlar ama aldırmayacaksın. Karıyı buldun mu yumulacaksın. <laughs> Buraları böyle. Doğru karşıya geçeceğiz.
He, ha bak avratlar karşı kıyıya mıdır?
Ya anlamıyor musun oğlum işte kerizlik yapma. Hepsi karşıda. Ya orada diyorum ya anlamıyor musun?
Pekala o avratlar orada mıdır?
He, tabii hepsi orada.
Peki onlar için ne lazımdır?
Hiç merak etme. Parayı da vereceğiz, işi bitireceğiz.
He para lazımdır o da bizde yok. Bu nedir? Gözlerim mi yanılay ben mi yanılayım?
Hadi şerefe.
Bu ne güzelliktir böyle. Ha bunlar şimdi avrat oluyorsa bizim evdeki avrat ne oluyor? Oy.
Hadi yarasın bakalım.
Yarası Şaban. Şaban çekil bakayım.
Ne?
Hadi hayatım bir şeyler anlat.
Hayır, istemiyorum.
Hadi eğlenmeye gelmedik mi? Biraz konuş hayatım ne olacak? Bak o kadar para harcadım diyorum hadi.
Harcamasaydın bana mı sordun?
Ama beraber eğleneceğiz. O kadar para harcadım.
Bana mı sordun?
Ya boş ver bunlardan bize ne ya biz içelim.
Hadi hayatım.
Ben istemiyorum.
Ya boş ver bize ne? Onlar cilve yapıyorlar.
Adam neredeyse kadını dövecek.
Ya bırak sana ne abi biz işimize bakalım. Cilve yapıyor cilve biraz sonra verecek.
Bu şimdi cilve mi oluyor?
Ya olur o da olur her şey olur.
Niye eğlenmeyecek miyiz buraya? O kadar para verdim diyorum sana ya.
Ya o para kazansın diye yapıyor oğlum.
Şaban, Şaban. İstanbul'un cilvesi böyle midir?
Evet böyle. Daha ne cilveler var neler. Ne?
Şaban gözüm kaldı.
Yahu bırak yanında adam var. Olmaz olmaz. O adam kalkarsa biz çağırırız.
He çağırırız değil mi?
Evet çağırırız. Hadi iç bakalım yarasın hadi iç iç.
Yarasın.
Paranız beni ilgilendirmiyor.
He, gari sert çık.
Demek param seni ilgilendirmiyor.
Sen tek başına eğlen.
Olur mu ya hayatım böyle şeyler? O kadar para verdim diyorum ya. Eğlendireceksin beni.
Herif de aşağı ağlıyor kavga çıkacak.
Hadi ama hadi.
İstemiyorum çekilsene.
Fazla naz yapıyorsun ama ha, yeter.
Yarasın yarasın.
İstemiyorum diyorum anlamıyor musun? Bana ne senin
Yahu
Ne biçim
Götürecek gari.
sana ne?
kadınsın ya?
Şaban öldürecek gari.
Yahu bir şey olmaz nazlanıyor nazlanıyor.
Beni eğlendirmen lazım seni. O kadar para harcadım.
Cilve yapıyor cilve.
Şaban böyle işin cilvesi olmaz.
Yahu İstanbul cilvesi.
Ula Şaban bak sinirime dokunuyor.
Ya daha çok para alsın diye yapıyor.
Hadi ama hadi biraz eğlenelim diyorum ya hadi.
Sen otur.
Ben gidiyorum Şaban öldüreceğim onu.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya Zühtü. Zühtü.
Lütfen beni rahat bırakın.
Bırak ulan karıyı.
Ha? Sana ne oluyor lan? Sen de kimsin?
Sana bırak karıyı oğlum dedim. Çek ellerini üzerinden.
Çekmezsem ne olur lan?
Bırak kadın. Oh! La ona. Ha, gördün mü ebenin gününü?
Aa yandım.
Aha.
Gel buraya Zühtü. Kalk.
Gel bakayım. Sen otur yerine.
Gel, gel. Otur lan yerine otur.
Ay beni de alın, beni de alın.
Gel bakayım sen. Siyah siyah sen de gel gel. Aman yarabbi gel.
Ulan nereye geldik biz ya?
Ben seni tutayım korkma.
ne oldu? Biz gidelim.
Şaban siz gidin.
Gidelim.
Ben de birazdan gelirim sahile doğru.
Tamam. Hadi yürü. Gel bakayım yavrum. Yavrum.
Hadi güzelim.
İlahi sen.
Üşüdün mü?
Evet biraz üşüdüm.
Oy.
Uy.
E malum. Kışın soğuk oluyor.
Peşimize düşmüşler midir?
Düşsünler. Onlardan korkan onlar gibi olsun.
Biliyor musun? Çok iyi bir insansın sen.
O senin iyiliğin. Birkaç saat buraya kalırız.
Hı hı.
Sonra sana kız kulesini göstereceğim.
Aa, biraz evvel geçtiğimiz yer değil miydi orası?
Bir de gün doğuşunda gör bak.
Sabaha kadar gezmek zorunda mıyız?
E, sıkılmazsan gezeceğiz.
Sıkılmam. Sen insana güven veriyorsun biliyor musun?
Sahi öyle mi?
Evet.
Keşke karım da bana güvenseydi.
Nasıl yani?
Uzun hikaye. Sabah anlatırım ben sana kız kulesinde. Ama sen üşeysin. Yaklaş bana, ısıtayım seni.
Hı. İyi ki tanıdım sizi. Çok iyi bir insansınız.
İstersen biraz uyumaya çalış. Kızmazsın değil mi bana?
Yok, kızmam. Ay çok güzel manzara.
Ya bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor böyle? Sanki yüreğim çıp çıp ediyor. Aha buna karşı fazla bir sıcaklık hissediyorum da iyi mi ediyorum, kötü mü ediyorum bilemiyorum. Ama ne ediysem ediyorum. Ula ben sana çok ısınıyorum. İnan bana kurtaracağım seni bu hayatta. Olmazsa başka bir yerlere gideriz. İkimizin mutlu olacağı bir yerlere. Ta uzaklara. Yeter ki mutlu olalım.